Bebeğim, bu videoya denk geldiysen bu bir tesadüf değil. Evren şu an para enerjisini bazı burçlara oluk oluk akıtıyor ve sen o listede olabilirsin. Bugün sana iki bin yirmi beş sonbaharına damga vuracak, maddi anlamda patlama yaşayacak beş burcu açıklayacağım. beş numaradan başlıyoruz. bir numarada zirvenin sahibi var. Hadi bakalım başlıyoruz. beşinci burç Terazi. Ah güzel terazim. Senin dönemine resmen işbirliği bereketi geliyor. Ortaklıklar, yeni iş fırsatları ve özellikle yabancılarla bağlantılı projeler seni bekliyor. Önümüzdeki üç ayda tam da ihtiyacım vardı diyeceğim bir para girişi olacak. Olumlama. Para bana kolayca ve bolca gelir. Dördüncü burç, Boğa, Boğam, sabrın karşılığını alma zamanı. Yatırımlar, emlak işleri ve uzun süredir uğraştığın projeler artık nakite dönüyor. Beklediğin bir satış, bir ödeme ya da miras haberi gelebilir. Olumlama, bolluk ve bereket benim doğal halim. Üçüncü burç, Yay yayım, seyahatler, eğitimler ve yurt dışı bağlantılı işlerden para yağmuru var. Yeni fikirlerin maddi getirisi olacak. Freelance iş teklifleri kapını çalabilir. Kazandıkça yatırım yapmayı unutma. Çünkü bu şans hep böyle sürmez. Olumlama. Kazanmayı ve kazandığımı büyütmeyi seviyorum. İkinci burç, Aslan aslanım, adın gibi sahnedesin. Tanınırlığın artıyor. İşin ya da yeteneğin sayesinde beklenmedik gelirler geliyor. Sponsorlar, iş anlaşmaları, primler havada uçuşabilir. Olumlama, hak ettiğim tüm bolluğu kolayca kabul ediyorum. Birinci burç, Oğlak oğlakım, zirve senin. Kariyerinde büyük bir sıçrama var. Terfi, maaş artışı ya da kendi işinde rekor satışlar kapıda. Bu dönem gelen fırsatları küçümseme, hepsi seni uzun vadeli maddi güvenceye taşıyacak. Olumlama, hmm, para bana hizmet eder, ben de bolluğa hizmet ederim. Kapanış, işte iki bin yirmi beşte para şansı zirveye çıkacak. beş burç bunlar. Sen bu listede var mısın? Yorumlara bolluk benimle yaz. Enerjiyi çoğaltalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Çünkü sırada daha çok fırsat var bebeğim.